Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GTA Vice Stories bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. GTA Vice Stories'e kaldığımız yerden tam gazana hikayeden devam ediyoruz. Önceki bölümde sevgili dostlar Dangalap Martin işlerini yapmaya başlamıştık. Pierre Cassidy'nin bize Marty'yi önermesiyle, çünkü para ihtiyacımız vardı malum. Neyse, Martin işlerini yapmaya başlamış ki aynı zamanda karısıyla ufak tefek sohbet etme şansımız oldu ve Martin ne kadar şerefsiz, ne kadar alçak, ne kadar aşağılık bir insan olduğunu bize göstermişti. Ama yapacak bir şey yok. İlk işte bize yaptığı işlerden falan birazcık bahsetti. Tefecilik yapıyor kısacası. Birileriyle korumalık yapıyor, mekanlara korumalık sağlıyor. Karşılığında da işte ödeme falan yapıyorlar. Mantığı bilirsiniz zaten. Öyle birkaç tane yere gittik, ödeme aldık falan vesaire derken ilk işi tamamlamıştık. İkinci iş olarak da Marty bizden birkaç tane araç çalmamızı istemişti. Son araç hatta televizyon yüklü bir kamyondu. Polisler falan kovalamıştı. Ama üstesinden gelmeye başarıp Martin ilk kişiyi tamamlamayı başarmıştık. Aynı zamanda karısı olan Louis evi terk etmişti bölüm sonunda. Ve aynı zamanda biraz konuşma ihtiyacım var, gelir misin falan demişti. Ama biz önce Martin işleri bitireceğiz. Ondan sonra tabii ki de bir Louis bacımıza da bir uğrarız. Evet, kaldığımız yerden tam gaz Martin işlerinden kısacası devam ediyor olacağız. Daha fazla GTA Vice Stories videolarının gelmesini istiyorsanız ve bize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayı, beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkması isterseniz de hype puanı basmayı ve kapıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. O zaman kaldığımız yerden devam ediyoruz. Waking up the neighbors. Komşuları kaldırıyoruz. Ayağa kaldırıyoruz.
So it seems I got some competition. What do you mean?
Ha, bazı işlerim var falan, ne demek istiyorsun?
Them damn cholos are trying to muscle in on my repo business.
Lanet olası çolalar ha, benim işlerime karışmaya başladı iyicene falan diyor.
It's time I sent them a message. Grenades? I just want to make sure they hear what I have to say.
Onlara mesaj gönderme vakti geldi falan derken bombalar devreye girdi. Okey. Ara sahne falan hiçbir şey girmedi bu arada. Direkt olarak göreve başladık. 3 tane kamyonları varmış bunların. Saat 9.30'a kadar da vaktimiz varmış. Benim arabam nerede bu arada? Heh, arabam buradaymış. Yani benim arabam varken bu geri zekalının kamyonunu kullanmak istemiyorum açıkçası. O yüzden yardır. Ay inşallah çok uğraştırmazlar bizi ya. Bu çolo pisliklere. Malum çolalar tamam pislikler. Başımızı çok ağrıtacaklar. Eyvallah. Ama bakalım. Hayırlısı bakalım. Heh, 3 tane kamyon var totalde. Oha, direkt sıktılar lan yalnız. Tamam, elemanı indiremedim tekte eyvallah da.
You can't kill me! I'm indestructible!
O da biraz abartı oldu be. Öl lan. Ölmedi, tamam. En iyisi ben kamyondan, araçtan daha doğrusu çıkayım. Şöyle ben bir micro SMG'mi alayım. Bombamı da çekeyim. Bombamı da çekeyim. Tamam. Daireye bir tık basılı tutup daha uzağa atalım. Garanti olsun. Tamam, bu bir.
I didn't do anything.
Bu bir de kaç? Yardır abi. Aracımız da hiç oldu ama sıkıntı yok ya, yenisini buluruz ama önceliğim ikinci kamyon oraya gitmek olsun. Tamam, bulduk onu da. Şöyle hemen mikro SMG'mi çekiyorum.
This is it.
Gidin lan buradan. Şerefsizler.
You should have picked on someone else.
Sizde daha çok işimiz olacak zaten. Victor Vance.
We don't need your stinking lines.
Bu adı hatırlayacaksınız. Evet, bir Tommy Vercetti göndermesi de yapmazsam olmazdı. Tabii daha oralara var. Oralara daha var. Tabii biz GTA Vice City'yi bitireli çok oldu ama 2 sene öncesinde oynadığımız için daha var. Neyse, iyi durumdayız şu anda. Hani etrafta da bu arada çolalar var. Hani bize doğru sıkan mikro SMG'lerle. Biz yine iyi tüyüyoruz. Bir de araç kontrolü falan. Şu minik analogda kontrol yapmak biraz zor ama olsun da. Sıkıntı yok. Problem yok. Geriye sadece bir tane kamyon kaldı zaten. Allah'tan hiçbir hareket halinde değil. Allah'tan hiçbir hareket halinde değil. İndirdik mi ikisini de? Aynen, ikisini öldürmüşüz. Güzel. Güzel mermi kastık bu görev bu arada. Güzel mermi kastık. Tamam. 500 dolar da buradan kazandık. Yani basit bir görevde mermi kastık. Aa, araçlarını alamıyoruz. Tamam, işletme yerlerindeki araçları alamıyoruz. Okey, öğrenmiş olduk bunu da. Tamam, o zaman Martin'in sıradaki işini almak üzere Martin'in yanına bir tekrardan uğramaya gidelim. İyi ya, basit bir görevle başladık. Hasar da yemedik gibi bir şey. Zaten çelik yeleğimiz var. Rahatız o yüzden. 500 de dolar aldık. Yani tam 500 dolar az bir para belki ama yavaş yavaş ya. Yavaş yavaş hani aksiyonlu görevlere böyle girmeye başlıyoruz gibi ya. Hayırlısı bakalım. Hakkımızda hayırlısı abi. Şöyle devam etsem bu arada. Tabi buradan gidemiyor muyuz? Şuradan gidebiliyoruz. Ha, bu arada polis istasyonunun üstüne çıkıp oradan silah falan da alabiliriz eğer varsa. Vardır bu arada bir şeyler ya. Şurada bir de polis yıldızı varmış. Tam bunu aklımızda bulunduralım. Peşimizde polis varken, özellikle de aranma seviyemiz yüksek iken ekstra fayda sağlar bize. O kadar uzun zamandır oynamıyorum ki unuttum bunların hepsini. Neyse, unutmak iyidir. Taze deneyim oluyor. Brutal Where Anton. Okuyamadım görev ismini.
My inches, Vince.
Ha, işleri büyütme zamanı Vic falan derken her neyse.
Vic. Whatever. We're going into the whoring business. We're gonna take over place up yonder.
Aa, kaltak işine gireceğiz falan diyor.
Once we're in, it's party time. Yes, sirree, boy.
Ha, bu işe bir kere girdik biliyor, parti zamanı diyor.
I just got me an itch. I need Shame your queer, boy.
Fena büyüyeceğiz falan diyor.
I might have tossed you a bone.
Ha.
Thanks, but I don't need you tossing my bone.
Okey. Evet bu arada benim kemiğime şey yapmana gerek yok falan derken.
Just get up there and clean the damn place out, Vince.
Ne? Stonewall Jeans'e gideceğiz. Evet, Marty işleri büyütmeye karar vermiş abi. Kaltak işine gireceğiz dedi. Yani anladınız siz. Pezevenklik lan işte kısacası. Ya tam da Marty'ye göre bir meslek. Bize göre değil de. Bizim gibi birine delikanlıya yakışmaz da. Tam Marty'lik işi ya. Silah mı alacağız öncelikle? Evet. Mekanlara nasıl gireceğimizi falan da şey yapıyoruz bu arada. Okey. Tamam. Shotgun mı alacağız? Aa, bu shotgun'ı bize vermiş. Bizim içinmiş bu. 1200 dolar. İyi para ha. Tamam. 360'a Scorpion. Tabanca 240. Maçata 100'e. Ha, kelebek bıçağı da 10 dolar. Kelebek bıçağı diğer oyunlarda yok bu arada. İyi lan. Marty bize olabilecek en pahalı silah temin ettirmiş. Buratel'e gideceğiz şimdi. Tamam, gidelim. Okey, artık silah dükkanlarından silah alabiliyoruz. Yavaş yavaş bir şeyler yapmaya başlayacağız yani. Çelik yelek almayacağım şimdilik. Zaten dolu. Hani muhtemelen hasar falan yiyeceğiz. Başımıza olaylar gelecek. Görev sonrasında gideriz, çelik yeleğimizi tazeleriz. Bu arada artık silah alabileceğimiz için hani ikon da çıktı haritada. Artık oradan silah alabileceğiz. Okey, hayırlı olsun. Bir çelik yelek falan satsaydı fena olmazdı da. Yani kelebek bıçağı satan bir eleman neden çelik yelek satsın ki? Yani bizzat Ammu-Nation'a gitmemiz lazım. Biz mini silah dükkanına gittik gibi bir şey açıkçası. Sıradaki bölümlerde açılacaktır o da zaten. Çok uzun sürmese bari. Ben sık sık çelik yelek almak isteyeceğim çünkü o vibe'ı aldım. Evet, geldik abi buraya. Ha, çete savaşı mantığını başlatıyoruz. Yay! Ben seviyorum bu tarz şeyleri zaten. Çete savaşı yapmayı zaten GTA San Andreas'ta çok seviyordum. Burada da bina ele geçirme görevi arkadaşlar. Burada da bina ele geçirme mekaniği var. Tamamdır, olur. Tamam, ben bomba atıp başlatıyorum ya. Ben de diyorum shotgun mermisini bize niye verdi? Şöyle. Tamam.
My iguana.
Patlattık arabayı. Oo, kaç. Kaç, biraz fazla kalabalık oldular. Kaç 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 kaç.
Now who's in charge?
Oha çok... Oğlum durun lan. Ulan hep polis bana saldırıyor. Hep çolalar bana saldırıyor. Manyak mısınız oğlum siz? Siz kafayı mı yediniz ya? Şerefsiz. Oğlum yürü git lan.
Show me you're the man.
Ulan bir de çoğunluk sopa falan da ha.
Don't try anything.
Ama yani sayı avantajıyla tabii ki de dürtmeleri normal. Neyse girdik mekanın içine. Ha, daha fazlası.
Come on, asshole.
Gel. Daha var mı? Ha yok. Şimdi bunların tezgahlarını falan parçalayacağız. Ki işleri kalmasın. Yok abla sana dokunmayacağım. Ulan yataktan ne istiyoruz bu arada ya? Yatak ne alaka abi? Yatak ne alaka? Neyse saldırımız başarılı olduğu zaman orayı satın alabiliyormuşuz öncelikle. Satın aldığımızda da almak için de yukarı ok tuşuna basıyormuşuz öncelikle. Ha, Marty burayı alıyormuş. Biz niye almıyoruz acaba? Hani bütün ameleliği biz yaptık. Neyse 700 dolarımız daha oldu. Okey, 700 dolarımız daha olduğuna göre. O zaman biz bir görev daha yapalım ya. Hani kısa sürdü video. Bakalım şöyle. 10 dakika oldu daha ya. Bir şey olmamış. Biz devam edelim. Bir görev daha yapalım. Muhtemelen Martin'in son işi olacaktır diye tahmin ediyorum hatta. Hani iki görev yaptık bu bölüm. İki görevde zaten önceki bölüm yaptık. En fazla 5 görev oluyor genellikle. Tek seferde. Ha, 6'ya falan da çıkabildiği oluyor da istisnalar. Oyunun en başında bilmiyorum ya, belki de 6. bir görev daha vardır bilmiyorum da. Ben bu bölüm kısa sürdüğü için şu anlık hani oyunu kaydetmeye gitsem, videoyu bitirmeye kalksam max 12 dakika olacak. Ben ne anladım öyle bir GTA bölümünden açıkçası. O yüzden ben bir tane daha görev yapmak üzere Martin'in yanına bir kez daha uğruyorum. Uğramaya gidiyorum. Bu bölüm içerisinde 3. kez görev almaya gidiyorum. Bisiklete bineceğim lan ben bu arada. Sıçarım ben bu adamın çöp kamyonetine. Ha bu arada aynı zamanda ateş edebiliyormuşuz. Allah razı olsun, o kadarını biliyoruz da. Hızlı mı gidiyor? Onu merak ediyorum. Ha tap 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 yapmamız lazım. Otomatik olarak hızlı gitmiyor. Evet be, GTA San Andreas'ta ben bu mekaniği bilmiyordum. Öğrendiğim zaman var oyuna tekrardan başlamak istemiştim. Size şaka yapmıyorum. Harbiden böyle bir isteğim olmuştu. Sırf şu ağır ağır X'e basma olayını öğrendiğim için. Çünkü bisiklet kullanmak ızdırap gibi geliyordu. İlk görevde olsun, bisiklet yarışlarında falan olsun. Neyse. Öğrendiğimde çok mutlu olmuştum. God Protection göreviyle devam ediyoruz bu arada.
Aa, iç iş keyfi. Aa işte burada sert çocuk. Büyük adam. Ne kadar yüksek zıplayabilirsin evlat? Evlat mı? Sen bayağı sağlam gibi duruyorsun falan diyor seni beyaz çöp seni. Neden buraya gelmiyorsun da sana ders vermeyeyim? Korkmadım senden. E gel lan o zaman, tamam tamam sakin olun. Ya harbiden bu arada ya. Uğraştığımız tiplere bak ya. Ya bak yardım etmen için sana para veriyorum. Tartışma işi anladın mı? Tamam, temiz ve anlaşılır patron. Ya evet, problemler varmış çolalarla, eyvallah. Kızlarıma tehdit ediyorlarmış falan diyor. Hadi şimdi oraya git diyor. Onlara biraz saygı öğret diyor. Kime saygı duymaları gerektiğini öğret falan diyor. Ya ondan sonra meme muhabbeti açıyor ya. Ne kadar iğrenç insanlarsınız siz ya. Evet, Martin'in broteline bir gidelim bakalım. Hatırlarsınız geçen görev orayı satın almıştı. Tamam hallederiz ya. Şuraya bir gidelim bakalım ne oluyor. Tehdit ediyorlarmış. Martin'in karıları. Şimdi kadın demek istemiyorum Martin'in olduğu için. Ne kadar kadın oldukları, düzgün kadın oldukları tartışılır malum. Önce bir gidelim görelim abi. Bir gidelim görelim. Kadındır sonuçta günün sonunda. Yardıma ihtiyaçları varsa ederiz. Marty için değil. Kadınlar için. Az kaldı zaten. Ulan var ya, hem ara sahnelerde müzik ses olmaması, hem araç için müzik olmaması o kadar çok fark yaratıyor ki. Bunu her bölüm söylüyorum. Söylemeye de devam ediyorum. Söylemeye de devam edeceğim ya. Neyse geldik abi.
You start with us, we gonna finish you.
Sen bizle başladın. Biz de seni bitireceğiz.
All you streetwalkers are gonna die.
Hepiniz öleceksiniz.
No one messes with the Cholo.
Kimse çolalarla boy ölçüşemez, uğraşamaz. Ulan it. Abi, 4 koltuklu araç mı bulayım? Olur da. Lan nereden bulacağım 4 koltuklu aracı? Aha buldum. Varmış. Koş. Koş, kızların canı gidiyor, koş. Yardır. Ha, kızları kurtar, tamam. Harbiden yardıma ihtiyaçları varmış. Yardır abi, ben en yukarıdakinden başlamak istiyorum. Yukarıdakinden başlayayım abi. Selamun aleyküm.
Over here, quick!
Relax. We've got more than rubbers for protection.
Yardıma ihtiyacım var sonuçta, o yüzden yardım edeceğim.
Maniac!
Ablam gelir misin ablam? Ablam gel. Daha kurtarmamız gereken 2 kişi daha var. Ulan ya mermi de alamıyorum ama riske atamam arkadaşlar. Riske atamam. Mermiye her ne kadar çok ihtiyacımız olsa da yani daha çok olacak çünkü. Çok çatışacağız. Belli. Ulan şerefsiz çolalar.
Aşağılık çolalar. Ay hem kızları dövüyorlar. Sadece dövmüyorlar daha doğrusu. Silah çatışmaya giriyorlar. Üstüne üstlük bize saldırıyorlar.
Come on, let's go.
Hadi gidelim. Gel. Aa, para mı? Konu para oldu mu ben dalarım ya. Para lazım. Özür dilerim, para lazım. Ablam gel ablam, çabuk çabuk. Az canı kaldı, koş. Neyse paraları aldım genel olarak, güzel. De diğer kızın az canı kaldı. Yetişiriz herhalde ya. Uzakta değildi çünkü. Tamam, yakınmış. Yetiştim.
Let's get you out of here. There's no place for a lady.
Oy güzel kestik ama. Güzel indirdik de ben biraz bokunu çıkardım. Ben biraz bokunu çıkardım. Ama hayattayız.
I'm gonna be a...
Hadi hadi hadi, çabuk çabuk. Yardır. Oha ne biçim sıkıyorlar lan yalnız kızlar. Helal olsun size he. Harbiden size maaş yatırılır yani. Koruma olarak.
That was fun.
Evet bu eğlenceliydi.
Baby, you're incredible.
Bebeğim sen inanılmazsın ha falan diyor.
Just glad to be of service, ladies. Take it easy, girls. Look after yourselves out there.
Kadınlar size hizmet etmek güzel falan diyor. Sakinleşin biraz diyorlar. <laughs> Bir de bizim Vic. Vallahi helal olsun harbiden ha. Hanımlara helal olsun. Yok ettiler ya. Panik oldum falan ama. Hakiki yok ettiler ya. Acımıyorlardı yani. Helal olsun. Paramız da bu arada neredeyse 4000 dolara çıkardık bu sayede. Güzel. 3 görev yaptık. Marty şerefsiziyle işlerimizi bitirdik. Artık bundan sonrası Louis bacımız. Ama Pill'la da yeni işlerimiz açıldı. Pill'dan yine görev alabiliyoruz. Bu arada adam ne biçim uçtu lan? <laughs> Nasıl uçtuğunu gördünüz mü adamın? Çarpılmış gibi böyle. Tam çarptık eyvallah. <laughs> O öyle bir çarpılma değil ama. Öyle bir çarpılma değil abi. Neyse. <laughs> Ben oyunu bir kaydetmeye gideyim. Ardından da yavaştan bölümü bitirelim. İyi ya iyi. Bu bölüm 3 görev yaptık. Mis. Ama söz vermiştim. Söz vermiştim. Daha fazla görev yapacağımı söylemiştim. Burada değil değil mi kayıt yeri? Yok. Şurası. Şu aracı da bir garaja koyalım. Güzel araç. Beğendim. Gelecek bölüm bu araçla başlarız. Gelecek bölüm bu arada aynı zamanda Luis'in görevlerinden devam edeceğiz abi. Önce hangi görevse o. Bir anda pil geldi, bir anda pile kaymak yok yani. İstikrarımızı sürdüreceğiz. Ben yukarıya kaydedeyim şöyle ya. Tamam, oyunu da kaydettik. Bölümde zaten 18 dakika olmuş. Bence bir GTA bölümü için gayet kafi. Yani dolu dolu bir bölüm oldu. Aksiyon dolu bir bölüm oldu. Güzel bir bölüm oldu. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Sıradaki bölüm ana hikayeden tam gaz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani çarşamba günü. Bilginize. Evet sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoya beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz de Hype puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka gösterilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı da unutmayın. Hoşçakalın.